Kahramanmaraş kent merkezi ve ilçelerinde etkili olan kar yağışı özellikle kuzey ilçeleri ve yüksek kesimlerde hayatı olumsuz etkileyerek bazı bölgelerde enerji hatlarına da zarar verdi. Akedaş elektrik dağıtım ekipleri soğuk ve kış koşullarına kara aldırmadan arızalara yedi yirmi dört müdahale ettiler. Gece gelen arızalar için de hızla ve cansiperane bir şekilde çalıştılar. Kar kış demeden hizmet verebilmek için alarm halinde sahada koşuşturan Akedaş elektrik dağıtım ekipleri için kar mesaisi başlamış oldu. Önceki gün başlayan kar yağışının elektrik dağıtım hatlarına ağır yükü nedeniyle oluşturduğu arızalar bölgede yirmi dört saat esaslı görev yapan yetmiş iki ayrı ekip tarafından giderildi. Akedaş elektrik dağıtım ekipleri arazi araçları ve kar motorlarıyla gittikleri bölgelerde enerji verebilmek için yaptıkları çalışmalar sırasında adeta kara ve soğuk havaya meydan okudu. Yerel yönetimlerle işbirliği içerisinde çalışmalarını sürdüren Akedaş elektrik dağıtım ekipleri vatandaşların elektrik ihtiyacının karşılanması için arızalara alarm halinde müdahale etti. Yüksek direklerin üzerine cansiperane bir şekilde enerji verme mücadelesi gerçekleştiren ekipler özveriyle çalışarak şebekeye kısa sürede enerji verdi. Kar motorlarıyla zor bir güzergahta arıza onarmayı kolaylaştıran ekipler kar motorlarıyla zaman kazanarak enerjinin hızla verebilmesine katkı sağladı. Arıza olan bölgelere ise en kısa sürede enerji verebilmek için canla başla çalışmalarını devam ettiriyorlar.